Kamil abi son kontrolleri yapıyor. Anahtar mı? Evet. Şimdi Kayaköy'den ayrılıyoruz. Kayaköy Jungle Camping'deydik. Şimdi ise Alanya'ya gidiyoruz. Alanya'ya Kaş Kalkan üzerinden gideceğiz. Kapotaş plajından geçeceğiz. Evet, Kapotaş plajına geldik. Şimdi burada bir iki foto alıp yolumuza devam edeceğiz. Kamil abi, yol daha yeni başlıyor.
Evet.
Yaklaşık bir 20 kilometrelik böyle bir yolumuz var.
Çok iyi.
Sonunda da aynı böyle Demre'ye 38 kilometre kaldı. Biz Finike'ye gideceğiz.
Bir şey söyleyeyim mi? Yolda çadır kurup yatıyormuşsunuz gibisiniz değil mi? Ama hiç yaptınız mı?
Yok ya, bunlardan çadır kampı falan olmaz.
Bir şey söyleyeyim. Geçen bir hafta önce benim komiserim geldi Erzurum'dan, o da motorla. O da böyle doldurmuş, kaldı mı yok dedi.
Evet.
Sırf şekil olsun diye.
Lan oğlum çıkarken arkana baksana.
Nereye?
Arkana.
Yavaş yavaş buraya doğru geldi. Kamil, Gökhan.
Yok ben tanışıyorum. Metin abinin orada tanışıyorum.
Yok, ben telefonla şeyle görüşüyordum yani. Halledemedik. Bir üç gündür işleri.
Bu telefonla konuştu. Tamam mı? Beklesin dedim. Önemli bir şey tarif ediyordu.
Ne oldu?
Beklesin dedim. Bekliyorum, bir baktım kaybolmuş gitmiş.
<laughs> Önden sen çıktın.
Abi niye çıkmayacağım? Telefonla konuşuyorsun. Seni bekliyoruz da.
Tamam.
Ama seni bekliyoruz abi. Adımı gösteriyor seni bekliyoruz.
Ama ben telefonla konuşuyorum.
Ama ben yok.
Ben motordan inmedim bak, dikkat ediyorsanız.
Şimdi
Tamam
Şurada var ya, şurada
Sizi bekliyorum.
inmedin de hareket etmedin ki abi.
şey
Sizi bekliyorum orada.
Yok.
şurada size yetişeyim derken.
Adamı suçluyorsun da sen seni bekliyor herkes.
Beni beklemiyorsunuz. Ben motorun başından inmedim. Siz indiniz oraya gittiniz. Motordan indiniz.
Abi sen yürüsen gideceğiz. Gökhan'ı ben mi tanıyorum?
Ay.
Sen tanıyorsun ya.
Ay,
Niye inkar ediyorsun ki, anlamadım gitti ya.
tamam öyle.
Zorla kızacağız ya.
Ben motordan inmedim. Siz indiniz.
Tamam sensin Selim abi. Kamil abi. Dediğim yol burası. Lan lan lan. Heyecanlandı çocuk be. Az daha iniyordu çocuk be. Vay arkadaş.
Çok memnun oldum. Ayağınıza sağlık abi. Eyvallah. Allah razı olsun.
Ali abi çok sağ ol.
Biz
Görüşürüz
Abi çok
alıştık şeye.
abi.
sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet.
Selim abi. Ayağınıza sağlık abi.
Kardeşim eline sağlık. Görüşürüz.
Ay, eline sağlık.
Dikkat edin kendinize abi.
Evet, Ali abinin mekanına geldik. Ali abi burada bize motorumuzun lastik havalarını, zincir gergisini kontrol etti ve yolumuza devam ediyoruz. Abi görüşürüz. Allah'a ısmarladık. Sağ ol abi. Sağ ol abi. Ne amına koyayım ya? Manyak mıdır nedir bu ya? Ha ne bileyim ben. Sinek ilacı gibi ya.
He?
Bir bakalım mı? Yerleşiriz. Onda problem yok. Eşyaları indirelim.
Hoş bulduk.
Eşyayı. Nasıl yapıyoruz? Yok abi onun formu.
Bir bakın odalara nasıl.
Ha, büyük oda varmış işte.
Ha.
Bakalım.
Sen bak abi, okey verirsen hiç sıkıntı yok.
Siz de bakın ya.
Abi benim hiç bakmama gerek yok.
Ya, yatacak yer olsun da diyorsun.
Ha ya.
Bakın bakın siz.
Hoş geldiniz.
Herkese merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yine yollardayız ama bu videoyu şunun için paylaşmak istedim. Şimdi biz 29 Ekim 2023 tarihinde yola çıktık. 3 kişiydik. Kamil Erdem, Selim Yanmaz ve ben Enes SARI. Motosikletlerle yolculuk yapmaya karar verdik. Fakat bu yolculukta öyle bir rota oluşturmadık. Tamamıyla keyfe keder. Ama Türkiye'nin güzel yerleri. Malum Ekim ayına girdik. Ben Marmara bölgesinde yaşıyorum. Sakarya Hendek'te yaşıyorum. Bizim orada şu anda sonbahar artık kendini hissettirecek şekilde yağışların olduğu ve havaların soğuduğu bir döneme girdik. O yüzden de böyle Ege, Akdeniz taraflarını seçtik. İlk gün biz Alaçatı'ya gittik. Onun kararında Balıkesir yolunda karar verdik. Alaçatı'da bir gece geçirdikten sonra Datça'ya gitmeye karar verdik. Datça'da da güzel bir ortam vardı. Palamutbükü'nde kaldık. Orada
Sabahtan uyutmamalım ya, on numara ya.
bungalovda kaldık. Bungalovda gerçekten huzur ve keyif vericiydi. Bir de sezonun olmadığı için biraz sakindi. O sakinlik de bize bayağı bir rahatlattı, dinlendirdi. O yüzden Datça'da da 3 gün kaldık. 3 gün Palamutbükü'nde, birkaç sahilinde, birkaç koyunda, özellikle Gerence koyu beni etkiledi. Güzeldi. Orada güzel bir vakit geçirdik. Datça'da 3 gün geçirdikten sonra yolumuza devam ettik. Ve aslında Antalya'ya gelmek vardı. Baktık Fethiye'de kalalım dedik. Fethiye'de de güzel bir gün geçirdik tamamıyla. Orada da kamp yapacaktık. Yanımızdaki artık, yani <laughs> yanımda bulunan Kamil abimle Selim abim çadırda kalmak istemeyince Jungle Camping'de bungalov kiraladık. Dayı bize burayı verdi. Fethiye'den çıktıktan sonra KAPUTAJ plajı, Kaş, ondan sonra Kalkan derken Adrasan'a geldik. Bu gece de Adrasan'da kaldık. Adrasan'da güzel bir gecenin ardından bugünkü verdiğimiz karar da muhtemelen Mersin Silifke'ye gideceğiz. Muhtemelen demeyeyim de eğer gidebilirsek Mersin Silifke'ye gideceğiz. Oradan da feribotla Kıbrıs'a geçmeyi planlıyoruz. Umarım bu plan tutar. Tutmazsa da sıkıntı yok. Çünkü çok keyif verici bir yolculuk oluyor. Çok relax oluyor. Bir plan yok, bir aksiyon yok. Ama tamamıyla keyifli bir yolculuk oluyor. İyi günler.
Biz Eldorado Otel'de kaldık. Tam olarak da şu gördüğünüz yerdeyiz. Motorlar burada. Motorların üstüne yine bayağı bir çiğ yağmış. Ama sağ olsun brandamız bayağı bir yardımcı oldu bize.